Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi Ayçiçek. Bugün sizlerle harika bir kargo açılımı yapacağız. Hazır mısınız? Öncelikle ikisi hepsi buradan biz BKM kitaptan mecburen şuraya işbirliği yazacağım ama asla reklam falan değil. Keşke reklam olsa. Hepsini kendim aldım. Maalesef. Evet, öncelikle beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir arkadaşınıza gönderip ona da bu kanala abone etmeyi unutmayın lütfen. En küçük destek bile en önemlilerden birisi yani. Gerçekten yeni yeni büyümeye başlayan bir kanal için her takip çok önemli. O zaman başlıyoruz. Öncelikle hepsi burada alışverişinden başlayalım. Burada ben hepsi buradan sadece çocuk kitapları aldım öncelikle. Birincisi hediyeler veren kütüphane. Çizimleri bu şekilde. Bu bir bal kabı. Çizimler böyle. Bundan 2 tane aldım. Çünkü 10 tanesi 200 TL idi. O yüzden 10 tanenin içinde de başka kitaplar yoktu. Bunu da bir çocuğa hediye ederim diyerekten aldım. Eklemiş oldum. Yine 2 tane olanlardan birisi. Dünyadaki en değerli şey. Çizimler şu şekil. Çizimler aşırı iyi. Mükemmel. Büyük kardeşin kaçışı. Bir de özellikle şurasında şey yazıyor arkadaşlar. Bakın bu iki kitabında. Milli Eğitim Bakanlığı'nın çocuklar için onayladığı yazı tipiyle hazırlanmıştır diye bir yazı var. Bu arada bu kitaplar, bunların hepsi Yakamoz Çocuk'tan çıkmış. Yakamoz Çocuk'un kitaplarını ilk defa gördüm ben de bu sayede. Bence gayet de başarılı. İçeriklerini bilmiyorum. İçeriklerine de bakacağım. Ve şimdi bir tane okul öncesi seti vardı. 4 kitaptan oluşuyor. Bende sadece 3'ü yok. Pardon, 5 kitaptan oluşuyor. Bende sadece 3'ü yok. Birinci kitap oynadıklarım. İkinci kitap yaptıklarım. Üçüncü kitap, dördüncü kitap araştırdıklarım. Beşinci kitap anladıklarım diye. Bunların içinde de böyle şu şekilde Etkinlikler falan var. Ay şimdiden bunlar için çok heyecanlandım. Bunlar Doğan Egmont'tan çıkma. Bunları tabii ki de şu an kullanmayacağım. Ama ileride bunları çok güzel birisi için kullanacağım. Aşırı güzel birisi için kullanacağım. Ne dersiniz? Bunları çocuklarla yaptığım bir video gelsin mi? Çocuklarla birlikte bunları denediğimiz, oynadığımız bir video gelsin mi? Tabii ki de bunlarla ilgili gelmeyecek. Bunları önce ben okuyacağım. Eğer güzellerse, eğer içerikleri çocuklar için uygunsa, ki özellikle söylüyorum yine bir hani çocuk gelişimi mezunu olarak belli bir uygunluk seviyesini biliyoruz tabii ki de hani ne olması gerektiği ya da ne olmaması gerektiği, çocuk hangi yaşa uygun, hangi yaşa uygun değil diyerekten. Tabii ki de bunları yorumunu ayrıyeten gireceğim sizlere. Ayrıyeten anlatacağım, ayrıyeten konuşacağız bunlarla ilgili. Bunları da dediğim gibi denediğimiz bir video gelsin bu 4 kitabı. Yazın bana. Yazın bana, konuşalım. Ya önce BKM, devam edeceğimiz bir kitap BKM olsun. Biraz çocuk kitaplarından çıkalım bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. BKM, BKM. BKM kitaptan tamamen bilindik kitaplar aldım. Tamamen bilindik. Ama beni üzen nokta ne biliyor musunuz? BKM artık araç vermiyor. Lütfen araç verir misiniz? Böyle bir faturamız var. Buradan 8 tane kitap aldım ben. Birincisi Özdemir Asaf'tan Lavinia. Mesela bu şiir kitabının aracı nerede? Bana söyleyebilir misiniz? Sabahattin Ali'den Değirmen kitabı. Ben de Sabahattin Ali'nin kitaplarının birçok baskısı vardı. Ama ben onları artık arkadaşlarıma vere vere azalttım ve en son Yapı Kredi Yayınları'nı bıraktım kendime. Çünkü gerçekten Yapı Kredi Yayınları'nın hani şu kapakları falan aşırı iyi. Şimdi göstereceğim kitapla zaten anlayacaksınız. Sabahattin Ali'den bir de Yeni Dünya kitabını aldım. Hani bu şekilde diğerleri de mesela Kürk Mantolu Madonna Mavi, Kuyucaklı Yusuf Yeşil falan bu şekilde çok güzel gözüküyorlar. <laughs> Sanki kitaplık böyle gözükeceklermiş gibi. Ama olsun. Bunun aracı var. Şaşırtıcı. Bu şekilde bu iki kitabımız da var. Sonra Orhan Veli'den bir kitap aldım. Bütün şiirleri. Ben Orhan Veli'yi çok seviyorum arkadaşlar. Yani gerçekten böyle Orhan Veli ile ilgili bir alıntı bu gördüğüm zaman falan şöyle bir kalp çıkıyor içimden. O yüzden Orhan Veli'nin bütün şiirlerini ben zamanında kütüphaneden alıp okumuştum. Dedim ki şimdi evet ne olsun ki kitaplığımda da bulunsun. Kalsın kitaplığımda da dedim ve onu aldım. Şimdi İş Bankası'nın Modern Klasikler dizisinden bir kitap aldım. Bunun da aracı gelmiş. Doktor Jekyll ile Bay Hyde.
Konusunu bilmiyorum. Ama umarım güzeldir. Stevenson yinelenen kabuslarında çifte yaşam sürüyor. Gündüzleri saygın bir doktor olarak çalışırken geceleri sokakta geziniyordu. Bu kabuslardan doğmuş bu hikaye 1886'da yayımlandığında İngiltere ve Amerika'yı kasıp kavuran yapıt çok sayıda tiyatro ve sinema uyarlamasıyla bir popüler kültür efsanesine dönüşerek günümüze kadar geldi. Bunun eğer filmi de ya da dizisi falan da varsa bunu karşılaştırmasını yaparız. Onun da videosu gelsin mi? Umarım isterseniz de gelir. 9'a kadar 10. Özdemir Asaf. Ve bunun <laughs> da aracı gelmiş. Göstereyim mi? Böyle. Ben bu arada araçlara bayılıyorum ya. Kullanmıyorum ama olsun. <laughs> Aracım olsun, anladınız mı? Muhteşem Gatsby adında bir kitabımızı aldık. Yani bunu okuyan hiçbir arkadaşımın kötülediğini görmedim. Hiçbir Bookstagram arkadaşımın kötülediğini görmedim. O yüzden dedim ki neden almıyoruz ya? Neden almıyorum? Neden benim kitaplığımda da böyle bir kitap olmuyor dedim ve aldım. Ve bunun da aracı var. İş Bankası yayınlarının çoğunda çıktı bu arada, farkında mısınız? Yapı Kredi ile İş Bankası'nda çıktı. Yani 8 kitap aldım, 4 araç çıktı. 4'ü nerede? BKM 4'ü nerede söyler misin? Otomatik Portakal. Otomatik Portakal'ı ben bu dakikaya kadar okumadım. Okumamanın eksikliğini hissettim mi? Hayır. Ama bir arkadaşımla bir ortamda otururken ya o kadar çok kitap okudun da Otomatik Portakal'ı nasıl okumadın diye bir sistemi vardı bana. Oturdu içime. Dedim ki benim bu kitabı okumam lazım ve bunu aldım. Neden almayayım? Neden olmasın? Dedim. Yani düşünsenize ya, bir ortamdasınız, çok kitap okuyorsunuz aslında. Ama okumadığınız bir kitap yüzünden vuruluyorsunuz. Okumamışsın. Okumadım, ne yapayım? Okumadım yani. O kitabı okumadım. Onu okumadım ama başka kitaplar okudum. Onu okumadım ama ne yapabilirim yani? Bu konuda ne yapabilirim? Beni sinirlendirmeyin. Senin kocanın evi yok. Senin kocanın evi yok. Anlamıyor musun? Gibisinden neyse şey yapıyorum. Şimdi gelelim hepsi burada alışverişimin devamına. Bu ikinci alışverişimizdi. Burada da 5 kitap 100 TL miydi, öyle bir şeydi. Öncelikle uzman çocuk psikolog onaylı Alaaddin'in Sihirli Lambası var.
Resimler kuşe kağıda baskılı. Yani 100 TL'ye, pardon 100 ya da 150 olması lazım, yanlış olmasın. Yani böyle bir kuşe kağıda baskı kitabı da zor bulursun. Çocuklarıma yatırım şimdiden. Lütfen. Evet. Cesur Kalpler için Rapunzel masalı. Ama bu seferki Rapunzel'imiz farklı. Çünkü bunun saçları değil, kulakları uzun. Hikaye çok güzele benziyor. Bilmiyorum, okumadım daha ama klasik bildiğimiz Rapunzel masallarından daha güzel olacak gibime geliyor. Umarım. Umarım öyle olur bu arada. Ve arkadaşlar ben bulduğum yerde bunları toplamaya çalışıyorum. Uygun fiyatta bulduğum yerlerde. Dediğim gibi 5 kitap 100 ya da 150 kampanyası bulduğum zaman tak diye aldım. Aralarında da bu kitaplar vardı, şu an elimde olan kitaplar. Bunlar İş Bankası yayınlarının İş Çocuk klasikleri. Bizim bildiğimiz klasik kitapların kısaltılmış halleri. Ve benim ileride hani bir ne bileyim bir çocuğum olursa ve o çocuğun <laughs> kitap okumama gibi bir ihtimalinin olmasını asla istemiyorum. İstemediğim için de klasikleri de okumasını istiyorum bir yandan. Ve en güzeli bence bu İş Çocuk klasikleri. Yani benim zamanımda yoktu. O yüzden ben kalın kalın o kitapları okumak zorunda kaldım. Belli bir yaşımdaydım ve okumamam gereken bir yaştaydım çoğu kitabı ama okudum. Neden? Çünkü o vardı. Elimde o imkan vardı. O yüzden ben de dedim ki ben çocuğuma bu yatırımı yaparım. Olmayan çocuğa yatırım neyse. Birincisi Ölümsüz Kahraman Gılgamış, Küçük Lord ve Alice Harikalar Diyarında. Mesela Alice Harikalar Diyarında'nın kitabının bende İş Bankası yayınlarında modern klasiklerde şey var. Modern klasiklerde miydim? Ya, İş Bankası yayınlarında var ama yani. Başka bir yayın evinde de var. Yakamoz'da olması lazım. Ama bu kısaltılmış metin bu çocuklar için ve bunu da aldım. Bu üç kitabı da böylelikle eklemiş oldum. Dediğim gibi alışveriş bu kadardı. Yani çok çok fazla kitap anlattım. Ama çoğu çocuk kitabıydı biliyorum. Diyeceksiniz ki koca kızsın hala çocuk kitabı mı? Ama dediğim gibi alt yapısını anlattım. Temelini anlattım. Neden aldığımı anlattım. Yani bunu umarım anlarsınız ve umarım buna göre yorum yaparsınız. Hani ay ne şey boş kitaplar almışsın gibi falan yorum yapmazsınız. Çünkü öyle düşünen çok fazla insan var ve bu durum beni çok sinirlendiriyor. Ben bunun olmasını asla istemiyorum. Gerçekten hakkaniyetli yorum yapın lütfen.
Böyle. Hop, sakin. Aldığım kitaplar da bu şekildeydi. Umarım ama umarım videoyu <laughs> beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizden tek ricam, dediğim gibi beğenirseniz eğer videolarımı bir arkadaşınıza da atmayı ve onunla da paylaşmayı unutmayın ki bu kanalda büyüsün ve çok çok daha fazla içerikler üretebilsin sizlere. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.